Evet çocuklar, bugün nereye geldik? Evet, bugün biz Vialand'a geldik arkadaşlar. Evet anneciğim, bunun içinde çok güzel şeyler var. Ay hadi gidelim bakalım. Anneciğim baksanıza, şatoyu gördünüz mü? Kocaman.
Anne gelsene.
Anneciğim bunun içinde çok korkunç aletler var, biliyor musunuz? Siz binebilecek misiniz onlara? Hadi gelin bakalım neler varmış içeride. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım binebilecek misiniz?
Çok güzel.
Ay anneciğim. Hadi bakalım.
Buraya gideceğiz değil mi? Buraya gideceğiz.
Yiğit sen binecek misin hız trenine?
Ben binmeyeceğim, ben korkuyorum.
Çocuklar Vialand'a geldik mi?
Evet.
Nasıl burası, beğendiniz mi? Hadi bakalım neye bineceksiniz? Ne varmış burada? Bekleyin beni bakalım, bekleyin. Damla sen neye bineceksin? Nehir bekle anneciğim. Yanıma gel. Şeye binecek misiniz Nehir? Nehir, burada çılgın Nehir var mı senin adın? Çılgın Nehir. <laughs> Binecek misin?
Oyuncaklar diyelim.
Ay çok güzelmiş burası değil mi çocuklar?
Sanki kapı açıyoruz.
<laughs> Duvar o ya. Duvar değil mi Eymen o?
Evet, duvar.
Kapı gibi yapmışlar ama duvar.
Çok iyi yapmışlardı böyle. Hadi ben evime gidiyorum.
Evet.
Ben de gidiyorum.
<laughs> Kapıyı çal bakayım, bir açacak mı? <laughs> Başka ne varmış? Tren falan var burada.
Her şey var anne burada.
Evet.
Kule. Kule var.
Bak burada ne diyor? Kahraman itfaiyeciler diyor. Girelim mi buraya? Ne varmış burada? Gel. Eymen sen nereye bindin anneciğim? Damla nerede? Aa, Damla da oradaymış. Gel Damla. Nehir orada kaza yaptı arkadaşlar. Nehir gelemedi. <laughs> Yiğit'i buraya almadılar. Boyu uzun olduğu için. Yiğit de şimdi hız trenine binmeye gitti. Eymen hadi bas gaza. Hadi oğlum bas gaza. Neden? Nehir dönder anneciğim, dönder. Aferin, gene çarptı. <laughs> De bak bu tarafa dönder Nehir, bu tarafa dönder.
Bitmiş. Hadi inin bakalım. Gel, bitti bu kadar. Hadi gel başka şeylere binelim. Hadi inin. Hadi in gel bakalım. Evet çocuklar, hız treninden indik. Şimdi neye biniyoruz? Buna mı bineceksiniz? Aa, bu da çok güzelmiş. Hadi gel bakalım, sıra bekleyeceğiz önce. Gelin. Gel bakalım, sıra bekleyeceğiz. Hadi bakalım sıraya geçelim çocuklar. Damla bak, buradan su sıkabiliyorsun. Gördün mü anneciğim? Su tabancasıyla su atıyorsun buraya. Hadi geç, gitti Nehir'le Eymen. Yiğit koş. Nehir Sare sen nereye bindin anneciğim? Aa, burayı böyle ıslatıyorsun suyla. Hadi yap bakalım, düğmeye basıyorsun bak böyle. Düğmeye basınca su gidiyor. Hadi yapabiliyor musun? Hadi yap bakalım. Düğmeye bas anneciğim, bak buraya su gidiyor böyle. Eğlenceli mi? Yiğit'le Damla da öbür tarafa bindi. Onları göremiyorum şu an. Bak burayı böyle ıslatıyoruz suyla. Hadi bas bakalım, bas. Damla. Nehir. Eğlenceli mi? Hadi bakalım oturun güzelce. Hazır mısınız anneciğim? Başlıyor birazdan. Nehir hazır mısın? Birazdan başlayacak. Sıkı tutunun. Bindiniz mi çocuklar?
Evet, biz şuna bineceğiz şimdi, şu traktöre.
Tamam. Bekle, çalışıyor şimdi, bekleyin. Aa, gidiyorlar. Siz neye bindiniz çocuklar?
Biz şuna bineceğiz, şu traktöre.
Bakayım hangisine? Oradakine mi? <laughs> Geliyorlar şimdi. Kızlar, Damla. Siz traktöre mi bineceksiniz çocuklar?
Evet.
Neredeymiş traktör?
Burada.
Tamam bekleyin, Damla'yla Nehir insin öyle. Gel Damla'yla Nehir insin öyle. Yiğit, Damla'yla Nehir insin.
Binecek ya ona.
Onlar da binsin, beraber binersin.
O zaman biz de
Bitti anneciğim, hadi artık iniyorsunuz. Bekleyin, abla kemerlerinizi açsın. Bekle anneciğim, abla kemerleri açacak, bekle.
Bekleyin anneciğim, abla geliyor kemerlerinizi açmaya. Evet, şimdi neye bineceksiniz? Gel bakalım, sıraya gireceğiz. Gel, burası değil. Damla gel. Sıraya gireceğiz. Gel bak burada. Şuradan devam et Yiğit sıraya. Hadi sıraya geçin bakalım.
Anne ben buraya giremem ki.
Neden?
Bu şey var burada.
Binersin binersin, bir şey olmaz.
İnşallah binerim. Benim boyum.
Hangi rengi bineceksiniz?
Ben en öne bineceğim. Ben de.
Bekleyin bakalım. Gel anneciğim gel. Geç bakalım. Bindiniz mi çocuklar? Yiğit sen arkaya mı bindin? <laughs> Eymen otur anneciğim, kalkma, şimdi başlayacak. Birazdan başlayacak, oturun. Çocuklar bindiniz mi? Hareket etmeye başladı Eymen. Hadi sür bakalım. Yiğit ne bu anneciğim, traktör mü? Bakın burada da hayvanlar var. Aa, eşek var, at var, inek var. Tren değil anneciğim, bu traktör, baksana. Eşeği gördün mü? Eşek var bak burada.
Eşek hadi bak.
Kızlar da öne bindiler. Damla ile Nehir öndeler. Damla. Nasıl anneciğim, eğlenceli mi?
Evet.
Hadi Eymen sür bakalım traktörü. Çocuklar burası İstanbul'un en büyük tema parkı, biliyor musunuz? Vialand. Burada çok fazla oyuncak var. Hepsine bineceğiz. Aa, ineğe bak anneciğim.
İnek, çünkü anne kartımız sınırsız.
<laughs> Aa, eşek bu da.
Anne çünkü biletimiz sınırsız.
Evet anneciğim, sınırsız.
Anne, sen de
İstediğinizde binebilirsiniz.
Ama bak ben otobüs, ben sürücüyüm.
Hadi ben de süreyim bari.
Anne ben sürücüyüm.
Ay nereye gidiyoruz biz böyle çocuklar?
Anne, efendim ben şimdi içine geziyorum.
<laughs> Damla ile Nehir de oradalar bak.
Geziyoruz. Tamam evet, biz buradayız.
El sallayın kızlar. Çocuklar daha bitmedi bu. <laughs> Anneciğim şu eşeğe baksana.
Anne ben otobüsü kontrol ediyorum. Güzel bir sessiz oluyor.
Hadi dönder bakalım, kaza yapmayalım. Çocuklar şuradaki dağın içine giriyoruz şu an. Bakın anneciğim. Bu geçitin içinden geçeceğiz. Ay kızlar da öndeler. Damla. Eğlendiniz mi? Güzel mi Eymen? Nasıl anneciğim, beğendin mi burayı?
Ben bunu yanlışlıkla çıkardım, nasıl takacağım?
Bir şey olmaz, zaten bitti galiba. Duruyor baksana anneciğim, ineceğiz. Az kaldı bitmek üzere. Evet şimdi iniyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz çocuklar? Gelin bakalım. Gel anneciğim, düşersin, in aşağıya. Hadi gel şimdi başka oyuncaklara bineceğiz. Bak gidiyorlar, koş. Bekleyin beni.
Anne ben burayı çok beğendim. Bir daha gelelim.
Tamam anneciğim, güzel miymiş?
Evet anne, aşağıda da var baksana. Mantar. Mantar.
Aa evet, mantar varmış orada.
Ama oyuncak değil mi?
Evet oyuncak, gerçek değil.
Değil mi?
Doğum günü dünyası diyor. Başka ne varmış, gelin bakalım.
Anne çok güzel bir şey koktu. Mısır. Çok güzel koktu. Mısır koktu. Aa çok güzel koktu ya. Çok güzel bir şey.
Bir zamanlar İstanbul diyor. Gel bakalım burada ne varmış. Sare bu ne anneciğim? Hii, ne var burada? Kocaman bir goril var. Nehir gördün mü gorili? Anneciğim bu sizi alıp havaya kaldırıyor ama. Ay çok korkunç bu çocuklar. Dişlerine bakın. Anneciğim buna sizi almayabilirler ama. Bir soralım yaş sınırı var mıymış?
Binelim, hayır.
Hii, çok korkunç. Çocuklar birazdan goril bizi havaya kaldıracak. Hazır mısınız? Bak gorilin ayakları da burada.
Ayaklarım yere değmiyor. Aa, çalışmaya başlıyor.
Evet başlıyor, sıkı tutunun. Çocuklar goril bağırıyor.
Bak memeleri gözüküyor.
Anneciğim bakar mısın? Ay çok korkunç. Sıkı tutunun. Goril bizi havaya kaldırıyor bak Nehir Sare. Bak ağzına bak, ağzına bakın çocuklar.
King Kong mu diyorsun?
Aa dişlerine bak. <laughs> Ne oldu? Eymen birazcık korktu galiba. Korkmayın anneciğim, bir şey olmaz, korkmayın. Bitiyor anneciğim, korkma, bitiyor, az kaldı. Bak şimdi bizi aşağı indiriyor goril. <laughs> Bak şimdi goril bizi aşağı indiriyor.
Bırak lan bizi.
Evet bitti. Bitti anneciğim, bitti, hadi iniyoruz. Anneciğim bu maymun ne yaptı az önce bize? Buna nasıl bineceğiz? Çocuklar bunu almazlar bize. Buna binemeyiz. Şu goril bizi az önce havaya kaldırdı değil mi Damla? Nehir gel. Çocuklar bunu almazlar sizi. Baksana ta havaya çıkıyor. <laughs> Bunu almazlar anneciğim sizi. Bunda yaş sınırı 360 derece dönüyor.
Bulduk, bulduk. Bir şey bulduk.
Ne o?
Belli.
Hadi gel bakalım ne varmış orada.
Çocuklar neye bindik?
Şeye.
Çılgın nehir ha. <laughs> Dönüyor. Anneciğim sıkı tutun. Döne döne gidiyoruz.
Sıçrıyor musun üstüne?
Evet, her an su fışkırabilir.
Fışkırıyor evet.
Aa, geliyorsun.
Anne fışkırıyor. Üstüm ıslandı çok.
Bir şey olmaz.
Anne çok ıslandı.
Kurur, bir şey olmaz. Bu çılgın nehir, çılgın.
Islandı üstüm.
Woo!
Üşümeye başladım.
Bir daha olabilir her an bir sürpriz. Çocuklar ona göre dikkat edin.
Çok fena.
Ay!
Anne çok ıslanıyorum. Hayır. Hayır.
Çocuklar gidiyoruz evet.
Anne üstümüzü değiştireceğiz değil mi?
Bir şey olmaz, kurur üstüne.
Biraz
Islansın anneciğim, bir şey olmaz.
Anne.
Heyecanlı mısınız?
Evet anne cidden.
Dur bakalım şimdi bir daha gelebilir bak, ona göre hazırlıklı olun.
Anne geliyor galiba.
Bakayım.
Geliyor geliyor. Vallahi
Her an bir sürpriz daha olabilir.
Evet geliyor.
Aa, geliyor çocuklar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkı tutun. <laughs> Ay Eymen'e geldi.
Gelmedi benim biraz üstüm ıslandı.
Damla sıkı tut. Nehir nasıl anneciğim?
Güzel. Ama üstümüz
Nehir güzel mi?
Çılgın yer demek ki. Bakalım.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Oh.
Nehir, Damla nasıl kızım?
Güzel. Elime geldi.
Geldik geldik, sürpriz var.
Çocuklar burası neresi biliyor musunuz?
Neresi?
İstanbul'un en büyük tema parkı. Vialand. Burası da Çılgın Nehir.
Burada sürekli dönecek miyiz?
Evet anneciğim, böyle döne döne gidiyoruz. Ay çok güzel. Aa bak Yiğit, orada bir tane daha var bak, su dalgaları. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hayır.
<laughs> Evet şimdi oraya gidiyoruz. Aa, hazır olun.
Bana fışlamadı.
Dur bakalım.
İnşallah.
Aa şimdi bak aşağı doğru ineceğiz buradan.
Sonra bitiyor mu?
Bilmiyorum anneciğim, daha var galiba.
Hayır, iki iki.
<laughs> Bir anda-
Anne şuraya düşsek kim bilir ne olur.
Damla nasıl kızım?
Korktunuz mu çocuklar, eğlenceli mi?
Ben çok üşüyorum anne, üstüm ıslandı çünkü.
Nehir eğlenceli mi anneciğim?
İçine
Ali nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Anne içine en çok benim üstüm ıslandı ya.
<laughs> Evet dönüyoruz.
Üstüm ıslandı ya.
Evet anneciğim sana geldi orada.
Aa gene geliyor.
Geliyor mu gene su?
Anam.
Bitti galiba çocuklar, evet.
Aa, nerede?
Çıkışa gidiyoruz şu an, bitti.
Bu ne?
Anneciğim hep üstünde ıslandı.
Anne en çok
Bitti anneciğim, bitti. Çok eğlenceliydi ama değil mi?
Nerede bitti? Anam.
<laughs>
Burada kalacağız.
Yukarı doğru çıkıyor. Çocuklar hadi gelin bakalım. Yiğit hep ıslandın anneciğim. Gel gidiyoruz.
Anne ya, orada giderken üstüme bakar mısın ya? Çok bana geldi suya ya.
Hadi gel şimdi başka şeylere bineceğiz. Gel anneciğim. Eymen gel.
Bana şu değişik şöyle mi değişik?
Evet gel, baban gitti gel.
Babam nereye gitti? Ay babam orada.
Gel.
Çok güzel bu. Anne mısır al.
Gel alacağız. Şu ileride de varmış gel.
Tamam mısır al.
Gel bakalım başka neye bineceğiz şimdi çocuklar?
Mısır al anne.
Hadi bakalım şimdi başka oyuncaklara binmeye gidiyoruz. Tamam alacağız anneciğim. Gel gidelim. Çocuklar şimdi nereye gidiyoruz? Evet orada da şelale var. Yiğit şu hız trenine bindin mi? Nefes kesermiş bunun ismi. Bak burada da parkur var. Bunun adı nefes kesermiş arkadaşlar. Çok büyük, çok korkunç. Biz buna cesaret edemedik binmeye, değil mi Damla? Korktuk biraz. Damla'nın üstü de ıslanmış, gel. Soracağız bakalım. Çocuklar bakın burada Kral Şakir'i gördüm ben.
Bak burada deniz var anne.
Evet anneciğim. Yunus balığı var orada da. <laughs>
Yunus balığının üstünde gidiyorum.
Evet Yunus balığı. Ne yapacağız şimdi? Neye bineceğiz çocuklar başka? Başka bir şeye binecek miyiz? Yoruldunuz mu? Gel anneciğim oraya binmeyeceğiz. Bakalım babanla abin gelsin gideceğiz. Bakalım başka ne varmış burada. Hadi bakalım Eymen onun yaşını tutmuyormuş. Anneciğim yaşının tuttuğu şeylere binelim gel. Çocuklar bakın orada ne varmış. Bak burada kocaman bir tren var. Nehir koş.
Hadi binelim.
Hadi binin bakalım trene. Ay upuzun. Gördünüz mü treni? Kapıları açılmıyor mu trenin? Kapıları kapalı anneciğim, açılmıyor galiba.
Niye? Binmek istiyoruz ama biz.
Damla açılıyor mu kapısı?
Abi binmek istiyoruz.
<laughs> Eymen bindi bile bak.
Aa bak hani bu açıkmış.
Aa, hadi binin gel şu arkadan Eymen. Oradan düşeceksin, şu arkadan binseydin. Hadi binin bakalım trene.
Çalışmıyor ki bu. Başka bir yer açık mı? Burası açık.
Hadi binin bakalım. Tren kalkıyor, çabuk binin.
Ama bir tane çocuk da bitmiyor. Buna mı bineceğiz?
Binin bakalım hadi oturun.
Anne bu açılmıyor.
Treni de ben süreyim bari. Kimse yok tren. Çocuklar şu an nereye bindik biliyor musunuz? Minik kaşiflerin gemisine. Anneciğim bakın şu an nereye gidiyoruz? <gasps> Aa, bak Nehir.
Ama anne gemi çok yavaş.
Anneciğim keşif yapacağız şu an. Yavaş gidiyor o yüzden. Baka baka gideceğiz böyle. Bak hızlandı. Aa, bakın çocuklar. Çok güzelmiş anneciğim. Aa, hareket ediyor bunlar Nehir, gördün mü? Damla elini sokma suya anneciğim, bak hareket ediyorlar. Ay çok güzelmiş.
Görüyor musunuz çocuklar? Eymen nasıl?
Çok güzel elle.
Baksana oğlum, hareket ediyorlar.
Bir de gemi sürüyorlar.
Evet. Nasıl Nehir, beğendin mi anneciğim?
Çok lezzetli.
Damla güzel mi?
Suya anne.
Beğendiniz mi?
Anne ben suya
Hayır anneciğim, dur düşersin, yapma öyle.
Ki bile.
Ay bak burada da ne varmış? Eşeğin üstüne çocuk binmiş.
Evet. Nasıl? İyi, çok sıcak. Ben çok çok zor. Çok zor.
Elleme anneciğim suyu, bak Yiğit baksana şuna nasıl dönüyor. Aa, kardan adama bakın çocuklar. Bak burada da kutup ayısı var. Penguenler de var.
Elledim ben. Suya ediyorum anne, ne yap? Suyu
Baksana, gördünüz mü? Bak burada dönüyor burada. Aa, çok güzel. Damla. Nasıl anneciğim, güzel mi?
Köpek bile var.
Aa, deveye bakın çocuklar, deve.
Deve.
Aa, şunlara bakın, çok güzel.
Aa, balık tutmuş. Anne.
Evet anneciğim.
Aa, yemek taşıyorlar.
Bak bak Eymen, yukarıdaki trene, arabaya bak, otobüse. İçinde de insanlar var.
Evet doğru.
Aa Eymen, keçilere, koyunlara bak. Nehir gördün mü? Nasıl çocuklar, güzel mi burası? Elleme anneciğim suyu, içine falan düşersin, yapma. Nehir Sare beğendin mi? Çok güzel değil mi anneciğim?
Elleyerek gidiyorum.
Damla nasıl?
Bir az önce ben suya elleyerek gittim. Evet.
<laughs> Aa, şuna bakın çocuklar. Çok güzel. Aa, bitiyor galiba anneciğim, sona geldik.
Gidiyor.
Bitiyor anneciğim galiba. Bitti artık. Bu kadardı.